İlçemizde faaliyete geçecek olan termik santralın geleceğe yönelik olan tutum ve davranışlarında Tufanbeyli halkının istek ve taleplerine ilgililere iletmekten ibarettir. Bizim isteklerimiz atalarımızdan bize miras olan bu topraklar üzerinde yaşamaya devam edeceğiz. Bu yaşam süreci içerisinde biz doğru tedbirler alarak yarınlarımızın yaşanılmaz olmamasına teminat altına almak istiyoruz. Nedir bizim isteklerimiz? Bizim suyumuz kirlenecek, balıklarımız ölecek, canlı kalmayacak. Tedbir alınmalıdır. Nedir bizim isteklerimiz? Yarın buralar kül yığınları haline dönecek, kül depeleri haline dönüşecek. Bu kül depeleri rüzgarla beraber savuracak, bize zehir solutacak. Alınan kömürlerin boşalan toprakların altına tekrar bu küllerin konulmasından ibarettir. Nedir bizim isteklerimiz? Termik santrala dörtte bir oranında maliyet getirecek olan bu filtrasyon sistemini iyi şekilde kullanmak. Yani ucuz teknolojinin değil, Avrupa Birliği standartlarında olan pahalı teknolojinin kullanılarak mümkün olduğu kadar zehirli havanın insanlar üzerindeki etkilerini azaltmaya çalışacağız. Nedir bizim isteklerimiz? Kamulaştırma bedelleri konusunda tarlalarımız ucuza alınmamalı, değerinden alınmalı, vatandaşa mahkeme kapıları gösterilmemelidir. Nedir bizim isteklerimiz? Tufanbeyliler madem ki bu sıkıntıyı yaşayacaklarsa öncelikli tercih edilmelidir. Bu hem Tufanbeyli'nin sosyal hem de yasal hakkıdır. Nedir bizim isteklerimiz? Alışverişler esnaftan yapılmalı, Tufanbeyli'den yapılmalı. Sıcak parayı bu insanlar cebinde görmelidir. Eğer Tufanbeyli gerçekten Paris olacaksa ihalelere iyileştirici, yani termik santral on sekiz yirmi tane ihale yapacak. Bunların içerisine her köyümüze birer kültür evi, birer muhtar evi, birer park veya benzeri şekilde iyileştirici e, imkanlar getirilmelidir. Bizim isteklerimiz bu. İkincisi, burada Enerjisa eğer iyi şeyler düşünüyor ise bu vatandaşın dilinden anlayan, konuşmasından anlayan, onlarla oturup kalkmasını bilebilen ve halkın içinde olabilen idarecilerle bizim yanımızda olmalıdırlar.
Amerika'nın Tufanbeyli'yi bin dokuz yüz on beşin Amerika'sına benzeten, yani bizi geri ilkel toplum olarak gören insanlarla bizim yapabileceğimiz bir olay yok. Bizim yapabileceğimiz olay, madem ki Tufanbeyli'de yaşıyorlarsa, madem ki buradan yapacaklarsa ki Enerjisa buradan otuz milyar dolar para kazanacak. Yaptığı yatırımın tamamı bir milyar dolar, müfredatıyla beraber iki milyar dolar olacak. Bizim isteğimiz yarın ikinci sahamız ihaleye çıkacak. yirmi dokuz Mart'ta yine Tufanbeyli'de ikinci termik santral yapılmak üzere ikinci sahamız ihaleye çıkacak. Biz eğer nasıl başlarsak öyle gideriz. Biz Elbistan gibi, biz Yumurtalık gibi veya biz Karadeniz'deki HES'ler gibi kavga gürültü içerisinde olsun istemiyoruz. Bizim istediğimiz yasal sınırlar içerisinde ama Tufanbeyli'nin geleceğine yönelik iyi şeyler görmek istiyoruz. İsteklerimizi kamuoyuna açıklayacağız. Enerjisa'ya da götüreceğiz, bu taleplerimizi vereceğiz. Bundan sonra uygulamalarına bakacağız. Teşekkür ediyorum.